Yunanistan seçimleri Euro'yu nasıl etkileyecek? Euro'da düşüş sürecek mi? Altında yükseliş devam edecek mi? Sözü A Haber muhabiri Coşku Belet ve konuğuna bırakıyoruz.
Evet Can Okanar, hemen piyasalardaki son durumu aktaralım size. Dolardaki satış şu anda iki otuz altı on seviyesini gösteriyor. Euro'da ise iki altmış beş yetmiş ve altının gramı ise doksan altı lira elli kuruştan işlem görüyor. Hemen piyasayı değerlendirelim. Konuğumuzla birlikte piyasa uzmanı Emre Çayırlı yayınımıza hoş geldiniz önce.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi Yunanistan'da erken genel seçimler oldu hafta sonu, dolayısıyla bu Euro'nun düşüşüne de etki gösterdi ama nasıl bir etki oldu ve bu düşüş sürecek mi?
Evet, Euro tarafında özellikle geçtiğimiz hafta yapılan Avrupa Birliği Merkez Bankası toplantısı sonrasında bir tahıl alım programı gündeme gelmişti. Ve bu gelmesiyle beraber Euro tarafında satış baskısının ön plana gelmiş olduğunu gördük. Euro'da bundan sonraki süreçte bir değer kaybı olması gayet normal karşılanabilecek bir unsur. Özellikle Yunanistan tarafında seçim sonuçlarından sonra iktidar partisi tam olarak kurulamayacak. Muhtemelen yeni bir koalisyon hükümeti alması gerekecek yanına. Bununla beraber Avrupa Birliği ile yürütecekleri ilişki bundan sonraki süreç içerisinde incelenmesi gereken bir unsur. Çünkü borçların ödenmemesi gibi bir durum söz konusu. Eğer bu şekilde bir tutum içerisine girerse Yunanistan hükümeti, Euro tarafındaki kriz biraz daha derinleşip Euro'daki değer kaybının sürmesi beklenebilir. Bu bakımdan Euro'daki Euro T L kurundaki iki altmış altı seviyeleri aslında fena noktalar değil. Elinde Euro bulundurup satmak isteyen yatırımcılar bu noktalardan iki altmış altı iki altmış yedi seviyelerinden satışa geçebilirler. Dolar T L tarafına bakarsak ama orada biraz daha Yunanistan etkisini bugün sabah itibariyle gördük. Gelişmekte olan ülke para birimlerinde değer kaybı yaşanıyor. iki otuz beş seviyesinin üzerinde bir açılışla beraber iki otuz yedi bölgesinde dalgalanmaya başladık. Bundan sonraki süreçte iki otuz sekiz ve iki kırk bir bölgelerine doğru yükseliş devam edebilir. Bundan dolayı dolar almak biraz daha mantıklı gözüküyor bundan sonraki süreç içerisinde.
Evet, peki ekonomik göstergeler de çok sıcak bugünlerde. Euro, Euro'da e, düşüş gözlenirken altında da bir yükseliş var. E, özellikle tüketiciler de zaten e, kuyumculara akın ediyor. Peki acaba erken mi davranıyorlar çünkü altındaki yükseliş devam edecek gibi mi görünüyor?
Şimdi altın tarafını incelediğimizde iki farklı altın fiyatı var piyasada açıkçası. Bir tanesi ons fiyatı dolar üzerinden hesaplanıyor. bin üç yüz dolar seviyelerinde zorlanma gösterdi geçtiğimiz hafta. Bu hafta içerisinde de çarşamba akşamı Amerika Merkez Bankası'nın toplantısı olacak. Eğer bu toplantıda faiz arttırım süreciyle ilgili bir sinyal alınırsa altının ons fiyatı bin üç yüz dolar aşağısında gerileme gösterebilir. Bu bakımdan bin iki yüz elli beşlere doğru bir geri çekilme yaşanabileceği için bu ister istemez gram altın fiyatlarını da aşağı doğru baskılayacak bir unsur. Ama biraz önce de belirttiğimiz gibi Yunanistan seçimleri ve T L'deki değer kaybı dolar Türk lirası kurunu yükseltiyor.
Bu da gram altını biraz daha doksan beş doksan altı seviyelerine dengeleyecek gibi duruyor. Ama genel olarak altın ons fiyatındaki düşüşe bağlı gram altında değer kaybı yaşayabiliriz.
Peki son olarak özetlersek Euro, dolar ve altın noktasında tüketiciler ne yapsın, ne önerirsiniz?
Euro tarafında uzun vadeli düşüş beklediğimiz için biraz daha geri çekilme ön planda olacak gibi. Yani yıl sonunda iki elliler, belki iki kırk beşlerde kapatırız. Dolar T L'nin yıl sonunda Euro T L kurunu geçme ihtimali bulunuyor. Bundan dolayı uzun vade veya orta vadeli için dolar almak biraz daha cazip bir yatırım aracı gibi gözüküyor.
Altın için ne diyeceksiniz son olarak?
Altın da çok güvenli bir yatırım aracı olarak değerlendirmek biraz zor. Çünkü bin üç yüz dolar altın için önemli bir seviyeydi. Amerika Merkez Bankası Haziran veya Ağustos'ta bir faiz artırımı yapmayı düşünüyor. Bu da altın fiyatlarını aşağı yönde baskılayacak bir unsur. O yüzden kısa vade için belki getiri sağlayabilir ama orta vade için çok sağlıklı bir yatırım aracı olduğunu söyleyemem.
Yani ellerindeki altını bekletsinler mi?
Ellerindeki altını bence satış pozisyonlarına yani satarak değerlendirseler ve dolar tarafında yatırım yapsa yatırımcı biraz daha bundan sonraki süreçte karlı olabilir gibi bir izlenim var Amerika kaynaklı.
Peki, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. Evet, piyasa uzmanı Emre Çayırlı'yla e, konuyu değerlendirdik. Şimdi sözü size bırakalım Can Okanar.